Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de değişik bir video çekmek istiyorum. Değişik böyle arabalarım var. Önceki bölümden hatırladığım, hatırladıysanız bu araba şey yoktu. Ben video bittikten sonra şey aldım. O hızlı giden araçla bu aracı değiştirdim ve modifiye ettirdim. İşte çekiciye de böyle bir desenler ekledim şu önüne. Arkadaşlar şu önüne böyle bir şey yaptım. Kapılarını siyah yaptım. Evet, yani tır da hala eski sürüm, eski şeydeki gibi duruyor. Bugün aslında online'da bununla gezeceğiz. Güzel arabaya değişmek isterlerse değişeceğiz yani. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım adamların arabasına. Burada bir güzel Mercedes var. B M W var. Burada da şu araç var. Bir de araba değişmek yok. Yarış istiyormuş da ben kabul etmedim. Bir arkadaşlar biz pazara gidelim. Pazarda eğer güzel arabası olan varsa. Arkadaşlar hatta bugün paramızı bir iyicene bir para kasalım. Değişik video dediğim gibi bir para kasalım. Şu arabaya bakın arkadaşlar. Bu arabayı alacağız. Bu arabayı çok güzel modifiyeler yapacağız. Bence güzel video olacak. Neyse. Uzatmadan arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kendimi yormamak için otomatik tıklamaya girdim. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bire hmm, şey alalım. Sıfır. Sonra buraya da hmm, bir yazalım. Tamam. Şimdi başlatalım ve kendi para kassın. O zaman acaba ben iyicene para kasınca görüşürüz arkadaşlar.
Satsan, yirmi bine satsan her türlü kârdayım.
Arkadaşlar seksen bir bin birikmiş.
İşte hemen yapmanız gereken şunu söylüyorum.
Şimdi dediğim arabayı alalım ve modifiye etmeye başlayalım.
Bu arabayı alacaksınız. İşte yaklaşık bir altı bin, altı bin beş yüz iki masraf yapacaksınız, satacaksınız. Sonra menüye gelip tekrardan bu arabayı alacaksınız. Aynı şeyi yaparak para kazanacaksınız.
Arkadaşlar isterseniz benden bakarak, arkadaşlar ben video ile yapacağım.
Bunu her tekrar ettiğinizde on bin, yirmi bin, otuz bin diye diye karnınız yükselecek. Şimdi mesela ben bu arabayı otuz bin oyun parası satmaya çalışıyorum.
Neyse video bitince görüşürüz.
Yani geçtiğini siz düşünün. Şu anda bedavaya almıştır büyük ihtimalle.
Arkadaşlar arabamızı aldım.
Bedavaya aldığı bir arabayı doksan bin oyun parası satıyor ama abi gördüğünüz gibi bir şey var.
Şimdi ilk tekerleklerini değiştirelim.
Birazdan doksan bir videosu çekeceğim.
Tekerleklerini
otuz bir bine koyduk abi, bakalım alacaklar mı? Büyük ihtimalle almazlar.
hmm,
Abi şuradaki Chrome çok güzelmiş.
şu nasıl oluyor?
İnşallah böyle bir on beş bine falan satar, gayet güzel olur.
Yok.
O abi bir milyon mu? Yani şu kartala bir milyon veren harbi diyorum dangalan en önde gidenidir. iki buçuk milyon mu? Abi bunlar kafayı yemiş.
Arkadaşlar bu iyi durdu.
Biz kendi arabamıza bakalım. otuz bir bin, bakalım kim verecek.
Tamam. Şimdi süspansiyonlara geliyorsunuz. Bunu şöyle bunu basıyorsunuz.
Abi yaklaşık iki dakikadır falan bekliyorum da ses yok ya.
Bunu da içeri katlayıp ve arabanın görüntüsü böyle oluyor.
Yani kimse gelmiyor. Şuraya geliyorlar. Aa A D S. Abi. Aa reklam geldi lan. Oğlum oyuna reklam geldi mi gelmiş?
Arabanızı sonra beyaz yapıyorsunuz.
Olamaz abi, çok kötü olmuş ya. Bak reklamdan nefret ediyorum şu anda.
İsterseniz de sarı yapabilirsiniz.
Abi bu arabayı kimse almıyor ya.
Ben sarı yapacağım.
Şu anda bu arada oyunun yeni sürümü geldiği için oyunda hiç kimse yok. Yani şu an toplasanız Türk serverlarında sekiz yüz dokuz yüz kişi var.
Tamam. Şimdi
Tabii de bu sayı normalde altı bin yedi bin falan oluyor ama yeni güncelleme yüzünden çoğu kişi gelmiyor oyuna şu anda.
en baştakini şuraya koyup araba küçültün, küçültün, küçültün.
Onun için maalesef çok az kişi var ve olan kişilerin arabaları çok güzel oluyor yani. Yani şu anda almıyorlar ama yakında çok bir yeni güncelleme olacak büyük ihtimalle.
Sonra bunu da şey yapın.
Onun için yeni arabalar alabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu taktik gayet güzel bir taktik.
Biraz daha şey yapın.
Şimdi daha sonra ikinci taktiğimize geçmek istiyorum. İkinci taktik herkesin bildiği gibi para kutuları abi. Para kutuları gerçekten çok fazla para kazandırıyor. Yani gördüğünüz gibi şu küçük kutular çok fazla para kazandırıyor. Bunun yerleri zaten belli yani. Çok şey videosu falan da çekiyor. Mesela bir gördüğünüz gibi ilk kutumu aldım ve iki bin oyun parası kazandım. İşte ikincisini alacağım, üç bin oyun parası kazanacağım. Dördüncüsünde de beş bin falan filan derken ilerleyecek böyle. Gerçekten çok güzel bir özellik. Mesela üçüncü kutumu almak istiyorum abi. İkinci kutuyu hemen şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar böyle oldu.
Bakın abi. Hiçbir şey yapmadan şu anda beş bin oyun parası sahibi oldum.
Ama neyse arkadaşlar ben arabayı modifiye edince görüşürüz.
Şu halini de göstereceğim.
Arkadaşlar arabamız böyle oldu. Plakasını otuz dört on dört yüz seksen sekiz koyduk. Arkasına canım annen anneleri üzmeyin, annenin sözünü dinleyelim falan yazdım. <clears throat> Buraya da Honda markası yaptım. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda bu arabayı daha da modifiye yapıp gezeceğiz ve görüşürüz.